Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bu haftaki içeriğimizde gördüğünüz üzere hep uzaktan oynadığım nişanlım Reyhan bugün benim konuğum.
Merhabalar.
Evet, söylemek istediğim bir şey var mı?
Üzgünüm çünkü birazdan uçağa biniyorum maalesef.
Evet. Yani bu videoyu çektikten sonra, hatta siz belki de bunu izlerken artık Reyhan Hollanda'da olmuş olacak.
Hollanda'da olmuş.
O yüzden birazdan bu videoyu çektikten sonra havalimanına doğru yolculuğumuz başlamış bulunacak. O yüzden daha fazla zaman harcamadan bu videoya başlamak istiyorum. Bu haftaki içeriği oturduk düşündük. Kendisinin de çok sevdiği oyun Stumble Guys oynayacağız.
Aynen.
Sıra sıra herkes oynayacak. Bir konumuz daha var. Mustafa. Daha önceki içeriklerden kendisini tanıyorsunuz. <laughs> Tombiş Yanak. O da kendisi de bu içerikte bulunacak. Sıra sıra artık oynayacağız. Oyunu kim sonlandırırsa, kim finişe ulaşırsa, finale ulaşırsa tebrik edeceğiz. O zaman ne diyelim? Oyuna bir an önce geçelim. 1, 2, 3. Sen de mi ya? Sen de mi? Dışarıya doğru. 1, 2, 3. Oyuna geçmiş bulunuyoruz.
Herkes birer kere oynasın gidelim.
Evet. Herkes birer, iki hakkı olsun ya herkesin. İki tur dönelim. Ondan sonra içeriğimizi sonlandıralım.
İyi tamam.
Evet, şu anda ben oyuna başlıyorum. Daha önceki içeriklerde olduğu gibi elimden gelen tüm çabayı, gayreti göstereceğim. Umarım her zaman dediğim gibi en zor harita istiyorum ben. En zor harita umarım bana denk gelir. Evet, merakla bekliyoruz. Aman Allah'ım. Geçen haftaki içerikte biliyorsunuz ki bu fırçayla bayağı bir anım var. Ama bu sefer neden böyle oldu? Yapma oğlum, yapma, yapma, yapma. Yapma be. Hayır, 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 hayır. Oo, büyük bir kurtarış yaptım gerçekten. Abi neden geriye atıyorsun beni? Gözünü seveyim, yapma, yapma ya, yapma ya.
Abi yapma ya. Çok iyi gidiyordum. Ama bu sonlara doğru yapma. Abi niye kayıyorsun ya? Allah çok iyiydi ya. Gerçekten bak ama
Hadi Şerif göster. <laughs>
çok iyi kaydık ama yapma ya. Büyük bir başarıdan sonra evet beni çukurun dibini boylattılar.
Maalesef.
Evet. Reyhan.
Nereden oynanıyor?
Böyle ön sağ sol.
Bu.
Evet buradan da oka basacaksın ama ilk önce ayrılmamız lazım.
Ayrıla basmamız lazım.
Evet şu anda yaklaşabilirsin biraz. Rahat oyna.
Bizi çekiyor mu şu an?
Evet.
Neredeyiz biz? <laughs> Nasıl çıktığımı da görmüyorum.
O da sürpriz olsun ya.
Ay.
Şöyle mi? Ha.
He.
Ha tamam.
Tamam işte. Şimdi şöyle.
Şimdi
Ha.
Şöyle yan duracağız. Bu yandan mı duracağız, buradan öyle mi?
Şuradan mı duralım?
ışık vurmasın. Işık o yanına duralım.
Işık.
Işık bu yanına ışıksız ya orası
Buraya ışık vurma.
Ha.
ışıklı.
Öyle. Sen dön öyle.
Dur.
Gel.
Sen ortamıza mı geleceksin Ali?
Ha, sen ortada dur.
Fark etmez.
Dur.
Olmuyor ama.
Olmuyor, olmuyor. Karanlık oldu kız.
Karanlık görüktü.
Ha, ay.
Şöyle, şöyle iyi. Dur, gelin.
Öyle mi duracağız?
Ha, yanaşın.
Öyle kavağımızı çat. Aliye sen de çat kavağını.
Dur nasıl yani?
Bak mouse'la oka doğru gel. O zıplama. Hep bunun üstünde ol. Okun üstünde ol. Yürü.
Neredeyim ben ya?
Tamam bu işte Kadoli. Abi ok o mouse'un üstünde olsun zıplama. Nereye gidiyorsun?
Allah!
A few moments later.
Manzaraya.
Niye sola gitmiyor bu?
<laughs> Buraya A'ya basacaksın.
Allah seni ya. Benim.
Ne yapıyorsun? Nereye niye ters gidiyorsun?
<laughs> Dur düz nasıl gidiyor bu ha?
O adamlar finish'e ulaştı, sen daha başlangıç noktasındasın. Abi dönsene etrafından.
Dur.
Oo. Bak.
Nereye gidiyor?
<laughs>
2,000 years later.
Öne yardımcı olayım.
Evet bir zahmet.
Çok geç kaldık. Nereye gidiyorsun? Adam olduğu yerde sayıyor. Çok geç.
Maalesef.
Geç
Şu an sıra Mustafa'da. Reyhan da yerin dibini boyladı. Evet, bakalım Mustafa birinci level'ı atlatabilecek mi? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Evet, şu anda Mustafa'ya hangi harita gelecek? Hiçbir şekilde bilgimiz yok. Kolay da gelebilir, zor da gelebilir. Hep birlikte izleyip göreceğiz artık. Bakalım başarabilecek mi? Evet, çok iyi gidiyordu. Evet, burayı güzel bir şekilde geçti. Evet, bakalım geçebilecek mi? Geçti. Birinci level'ı atlattı Mustafa. Evet, ikinci level'a doğru hak kazandı. Bakalım ikinci level'da Mustafa'yı neler bekleyecek? Merakla bekliyoruz. İkinci level'da finish'e varabilecek mi yoksa varamadan çukurun dibini mi boylayacak? Merakla bekliyoruz. Daha önce ben bu bölümü oynamadım bence ya. Yeni görüyorum. Gerçekten zor bir haritaymış.
Yere yat. Ha.
Değiyor her şekilde. Ve ikinci level'da 16'dan 8'e düşüyor. Yani daha da zorlaşıyor. Şu an finish'e varan olmadı. O geçti bak. Evet. Bir kişi finish'e vardı.
Aa.
Evet, Mustafa çukurun dibini boyladı.
Hadi son tur.
Çok güzel gidiyordu ve güzel bir haritaydı.
Hadi bakalım.
İlk defa gördüm. Ama hoşuma gitti yani, güzel bir haritaydı. Ama başaramadı. Şu an sıra bende.
Son tur.
Bakalım bana hangi harita gelecek? İzleyelim. İkinci level'a varabilecek miyim sence?
Varırsın belki de.
Evet. Hadi bakalım. Bak önümdekiler bana engel oluyor. Farkında mısın? Abi nedense bana da bu bölüm geliyor hep ya. Ya önümdekilere bak. Hayır. Oo bayağı. Evet, birinci level'ı atlattık. Bakalım ikinci level'da hangi harita bizi bekliyor? Gerçekten merak ediyorum. Mustafa'nın oynadığı harita gelmesini isterdim. Evet, diğerleri çukurun dibini boyladı. Umarım aynı harita gelir bana da. Evet. Yapma, karlı taraf gelme. Bunu da ilk defa görüyorum. Ne oluyor burada? Onlardan kaçmamız lazım.
Allah! <laughs> Bunlar ne böyle ya? Uğur böceği mi? Abi burada
Düşme diyor ya.
kim daha çok, hani daha az çarparsam onlara geçiyor acaba? Allah! Hak kazandım. 3. level'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Gerçekten heyecan dorukta. Ya bu bölümü hiç sevmiyorum biliyor musun Reo? Büyük ihtimal kaybederim. Allah! Yapma be. Yapacak bir şey yok.
Ben de sıra Mustafa.
Ben dedim.
Kalk oğlum.
Şu anda sıra Reyhan'da. Ben 3. level'a doğru giderken yandım. Evet. Bu sefer güzel bir performans göstermelisin.
Evet.
Çünkü son tur ilerledin ilerledin ilerleyemedin kalıyor.
Evet. Kalıyor.
Kalsın.
Dur.
Hadi bakalım. Bak ve W ileri. Evet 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 evet.
Ne itiyorsun beni bir dur.
Hadi başarabilirsin.
Gidiyorum.
Telefonda güzel oynuyordun. İlla düşen yani oradan. Farkında mısın? Sana da hep aynı harita geliyor. <laughs>
He.
Ya abi etraftan dolansana sağ sol yaparak.
Gitmiyor.
Dur sana buraya geçeyim. Al. Bak. Aynı yere geri dönün. Sen burayı çok sevmişsin. Belli yani. Sen bu noktayı sevmişsin. Sen bence burada oyna. Dön böyle habire. Millet vardı bile. Heh.
Geç Mustafa.
Abi nasıl bir sevgidir bu ya? Takmışsın aynı noktaya ya. İlerler insan ya.
Evet, şu anda sıra Mustafa'da. Reyhan zorlu bir mücadeleden sonra aynı yerde, aynı noktada takıldı. Şu an son tur olarak sıra Mustafa'da. Evet, bakalım hangi haritada nasıl bir mücadele Mustafa'yı bekliyor. Hep birlikte izleyip göreceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atıp yorumlarınızı bizden eksik etmeyin. Her şey sizin için. Gerçekten burada bir emek söz konusu. Evet, biz burada oynarken eğleniyoruz, gülüyoruz. Ama bunun bir de diğer yanı var. Editleme. Ve editlemek de emek demek. O yüzden abone olmayı, yorum, like atmayı bizden eksik etmezseniz gerçekten bizi çok hem mutlu etmiş hem de çok güzel motive etmiş olursunuz. Bunu da buradan belirtmek istedim. Şu anda like atıp, yorum atıp kanalımıza abone olan tüm arkadaşlara buradan kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Herkese şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, Mustafa şu anda güzel ilerliyor. Evet, güzel ilerliyor. Evet, şansına gerçekten büyük bir şansı var. Son anda finişe ulaşabildi. Evet, bakalım ikinci level'da Mustafa finişe ulaşabilecek mi?
Geçti mi?
Evet. Gerçekten bu haritayı da ilk defa görüyorum.
Space Race.
Gerçekten güzel bir şeye benziyor. Bakalım güzel olduğu kadar da kolay mı? Oo, uçuyorlar, güzelmiş. Hadi be. Hadi be. Hadi be.
Dostum neden?
Yani buraya her gelen ama gerçekten dayanamıyorsun ya. Buraya her gelenin kucağına düşüyor. Ne oldu? İnternet gitti.
Hadi gidelim ya.
Evet arkadaşlar, internetten dolayı, internet bağlantısından dolayı Mustafa'nın oyunu yarım kaldı. Evet Mustafa, devam edebilirsin. Biz bunu ikinci level olarak sayıyoruz. Çünkü internet bağlantısı koptu. Olabiliyor böyle aksilikler. Evet Mustafa, bunu ikinci level olarak sayıyoruz. İkinci level'dan devam etmiş gibi oyununa devam edebilirsin. Evet, zorlu bir tutunma gerçekleşecekti orada. Fakat gerçekleşemedi. Bakalım Mustafa 3. level'a doğru ilerleyebilecek mi? Evet. Fırlattı ve aşağı kaydı gitti. Hala bir şansı var diye inanıyorum. Çünkü finish'e bir kişi ulaştı şu anda. Evet. Güzel bir kurtarış oldu. Evet. Mustafa'nın bu saatten sonra finish'e ulaşması mucize gibi bir şey olacak arkadaşlar. Maalesef Mustafa varamadı ama ben onun bu oyunun birincisi olarak galip ediyorum.
Bitti.
Çünkü daha önceki içeriklerinde de kendisi büyük başarıya ulaşmıştı. O yüzden bu haftanın birincisini, galibini Mustafa olarak sunuyorum. Mustafa, birinci ilan ettik seni. Neler düşünüyorsun? Mutlu musun? Evet. Bu haftanın içeriğinin de sonuna geldik arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın.
Biz havalimanı yolunu.
Mutlu kalsın. Biz de havalimanı yolunu tutacağız. Herkese bay bay.